İBNÜ'L-ESİR rahimehullah. El-Kamil fi Tarih. İslam Tarihi kitabının sesli tercümesi. Üçüncü cilt. Hicri elli sekizinci Yıl olayları. Miladi altı yüz yetmiş yedi altı yüz yetmiş sekiz. Bu yıl içinde Malik bin Abdullah el-Hasami Bizans topraklarında, Amr bin Yezid el-Cüheni de denizde sefere çıkmışlardı. Başka bir rivayette ise Cümade bin Ebi Ümeyye'nin deniz seferine çıktığı kaydedilir. Dahhak bin Kays'ın Küfe valiliğinden azli ve yerine İbn Ümmül Hakem'in tayin edilmesi. Bu yıl içinde Muaviye Dahhak bin Kays'ı Küfe valiliğinden azlederek, yerine bacısının oğlu olan ve İbn Ümmül Hakem diye bilinen Abdurrahman bin Abdullah bin Osman es-Sekafi'yi tayin etmişti. Bu yıl içinde meydana gelen olaylardan birisi Muğire bin Şube tarafından hapse atılan Haricilerin isyanıydı. Hayyan bin Zabyan es-Sülemi ve Muaz bin Cüveyn et, Tai onları bir araya toplayıp bazı hitaplarda bulunarak cihada teşvik etmişler, onlar da Hayyan bin Zabyan'a beyat ederek Banikya denilen yerde isyan etmişler, bunun üzerine Küfe'den üzerlerine gönderilen askerler hepsini öldürmüşlerdi. Küfe halkı valileri olan Abdurrahman bin Ümmül Hakem'i kötü yaşayışından dolayı şehirden kovmuş, o da oradan ayrılıp dayısı Muaviye'nin yanına gitmiş, Muaviye ise onu Mısır'a vali tayin etmişti. Ancak Mısır valisi olan Muaviye bin Hudeyc kendisini Mısır'dan iki günlük mesafede karşılayarak, dayına doğru geri dön, git. Yoksa yemin ederim ki, Küfe'deki kardeşlerimiz arasında yaşadığın hayatı burada yaşamaya gücün yetmez, deyince o da çekip dayısı Muaviye'nin yanına gitmişti. Arkasından Muaviye bin Hudeyc bir heyet ile birlikte Muaviye'nin yanına çıkıp gelmişti. Hudeyc'in oğlu Şam'a geldiğinde kendisine hürmeten, Kabab er-Reyhan denilen yerden itibaren yollar süslenmiş idi. Muaviye'nin yanına vardığında kız kardeşi Ümmül Hakem'i de orada bulmuştu. İbn Hudeyc yanına girdiğinde Ümmül Hakem, "Ey müminlerin emiri! Bu adam da kimdir?" diye sormuş. Muaviye, "Dur, dur. O Muaviye bin Hudey'dir," demiş. Ümmül Hakem de ona şöyle karşılık vermişti, "Sana merhaba demiyorum. Bir adamın şanını işitmen bizzat kendisini görmenden çok daha iyidir." Muaviye bin Hudeyc kadının bu sözlerini duyunca, "Yavaş ol ey Ümmül Hakem.
Vallahi sen hiç de iyi bir evlilik yapmadın. Çocuk doğurdun ama asil bir kimse de doğurmuş değilsin. Şu fasık oğlunu başımıza vali tayin etmek istedin ama Kufeli kardeşlerimizin arasında sürdürdüğü o kötü yaşayış yüzünden Allah ona, başımıza vali olmayı nasip etmedi. Vallahi, eğer aramıza dönüp de aynı şekilde o kötü yaşayışını sürdürecek olsaydı başını keser, yere yuvarlardım. Bu davranışımı şu oturan kişi memnuniyette karşılamasa bile. Bu oturan kişi ile dayısı Muaviye'yi kastediyordu, şeklinde sözler sarf etmiş, sonra Muaviye bin Ebi Süfyan kız kardeşine dönüp, yeter, kes sesini, diye çıkışmış, kadın da susmuştu. TAVVAF BİN GAİLAK'IN İSYANI. Basra'da haricilerden bir grup Ceddar adında bir adamın yanında sürekli olarak toplanıp konuşuyor ve yöneticilerin aleyhinde bulunuyorlardı. Bunun üzerine Ubeydullah bin Ziyad bin Ebih onları yakalamış, hapsetmiş ve onlara, "Kim bir başkasını öldürürse onu serbest bırakacağım," demişti. Gerçekten onların bir kısmı diğer bir kısmını öldürmüş ve İbn Ziyad sağ kalanları serbest bırakmıştı. Bu katiller arasında Tavvaf bin Gallak da bulunuyordu. Arkadaşları son derece kızarak, "Kardeşlerimizi öldürdünüz," deyip onları kınamışlar, onlar da, "Biz buna zorlandık, Müslüman bir kimse küfre girmesi için zorlanır ve küfre girer, fakat kalbi iman ile dolu olur," şeklinde karşılık vermişlerdi. Ancak Tavvaf ve arkadaşları bu yaptıklarından dolayı son derece pişman olmuşlardı ve şöyle diyorlardı, bu işin bir tövbesi yok mudur? Sürekli olarak öldürülenlere ağlıyorlar, öldürdükleri kimselerin akrabalarına diyetlerini ödemek istemişler, ancak onlar bu diyetleri kabul etmemişti. Öldürdüklerine karşılık kısas yapılmasını teklif etmişler, ancak maktullerin akrabaları bunu da reddetmişti. Bu şekilde bu sıkıntıları devam ederken Tavvaf, Hesas bin Sevre Es-Sedüsi ile karşılaşmış, bizim için bir tövbe yolu var mıdır, diye sormuş. Hesas da ona, evet, Allah'ın kitabında senin için tek bir ayetten başka bir şey görmüyorum. Cenab-ı Allah şöyle buyurur. Sonra senin Rabbin şunların, şu işkenceye uğratıldıktan sonra hicret eden, sonra savaşan ve sabredenlerin yanındadır. Elbette bunlardan başka Rabbin bağışlayan ve esirgeyendir. Nahl Suresi yüz on diye karşılık vermişti.
Bunun üzerine Tavvaf arkadaşlarını İbn Ziyad'a isyan etmeye davet etmiş, onlar da Hicri elli sekizinci yılda Tavvaf'a beyat ederek isyana karar vermişlerdi. Tavvaf'ın bu adamları, Basralı Abdi Kaysoğullarından yetmiş kişilik bir grup idiler. Ancak aralarından birisi onları İbn Ziyad'a gammazlamış, Tavvaf bu ihbarı duyunca isyan etmekte acele ederek hemen o gece isyana kalkışmış ve adamın birini öldürüp El-Celha denilen yere gitmişlerdi. Übeydullah bin Ziyad savaşçı emniyet kuvvetlerini bunların üzerine göndermiş, aralarında meydana gelen çarpışmalarda Ubeydullah'ın emniyet kuvvetleri hezimete uğrayarak dönüp Basra'ya kaçmışlar, Tavvaf ve adamları ise onları Basra'ya kadar kovalamışlardı. O gün Ramazan bayramının ilk günüydü. Ancak Müslümanlar hemen bunların üzerlerine atılmış, aralarında meydana gelen çarpışmalarda hariciler öldürülmüş, Tavvaf yanında altı kişi ile birlikte sağ kalmıştı. Tavvaf'ın atı son derece susamış olduğundan hemen suyun bulunduğu yere yönelmiş, emniyet kuvvetleri de onu bir mızrak ile vurup öldürmüş ve asmışlardı. Sonra arkadaşları onu alıp defnetmişlerdi. Haricilerden, Urve binası Udeyye ve diğerlerinin öldürülmeleri. Übeydullah bin Ziyad bu yıl haricileri sürekli takip altında tutmuş ve onlardan birçoğunu öldürmüştü. Öldürülenler arasında Ebu Bilal Mirdas bin Udeyye'nin kardeşi Urve bin Udeyye de vardı. Bunların anneleri Udeyye ve babaları da Temim kabilesinden Hudeyr adında birisiydi. Onun öldürülmesinin sebebi şöyle anlatılır. Bir gün Übeydullah bin Ziyad yanında bulunan bazı arkadaşlarıyla at yarıştırmaya çıkmıştı. Bir yerde durup arkadan gelecek atlıları beklerken etrafında bazı kimseler birikmişti. Urve bin Udeyye de orada bulunanlardan birisiydi. Ubeydullah bin Ziyad'a nasihat ederek şu ayeti okumuştu. Siz her yol üzerine gelip geçenlerle eğlenmek için yüksek binalar yapıp boş şeylerle uğraşır mısınız? Belki ebedi kalacağınızı umarak yer altında şu mahzenleri edinir misiniz? Bir kavmi yakaladığın zaman zorbalar gibi yakalar mısınız? Artık Allah'tan korkun ve bana itaat edin. Şuara Suresi yüz yirmi sekiz yüz otuz bir. Urve'nin bu davranışı üzerine Ubeydullah bin Ziyad bu sözleri tek başına söylemeye cesaret edemeyeceğini, bunun arkasında bir cemaatin olduğunu düşünerek hemen oradan kalkıp atına binmiş ve yarışları terk etmişti. Orada oturanlar Urve'ye, bu adam seni öldürecek, hemen saklan demişlerdi.
Gerçekten Ubeydullah bin Ziyad da onu aramış, Urve kaçıp Kufe'ye gitmişti. Ancak Küfe'de yakalanarak İbn Ziyad'a getirilmiş, İbn Ziyad ellerini ve ayaklarını kestirerek bir kızı ile birlikte onu öldürmüştü. Urve'nin kardeşi Ebu Bilal Mirdas'a gelince, o hariciler arasında büyük değeri olan alim, ibadetine düşkün, gayet iyi bir şahsiyet idi. Sıffin Savaşı'nda Hazreti Ali'nin yanında bulunmuş, ancak hakem olayını reddederek Nehrevan'da haricilerin arasında yer almıştı. Haricilerin hepsi ona son derece itibar ederlerdi. Ebu Bilal bir gün Basra valisi İbn Amir'in sırtında bir cübbe görmüş ve ona karşı gelerek, bu fasık kimselerin giyeceği bir elbisedir demişti. Bunu işiten Ebu Bekre de ona, bu sözü valiye söyleme, gerçekten emir sahibine buğz eden kişiye Allah da buğz eder, diye karşılık vermişti. Ebu Bilal sorgusuz sualsiz kimseyi öldürmeyi kabul etmiyor, kadınların isyan etmelerini haram sayıyor ve şöyle diyordu: biz ancak bizimle savaşanlarla savaşır ve korumadığımız kimselerden haraç toplamayız. Yerbu oğullarından Beşça adında bir kadın vardı. Sürekli olarak ahaliyi Ubeydullah bin Ziyad'ın aleyhinde kışkırtıyor, onun zorbalığını ve kötü yaşayışını anlatıp duruyordu. El-Beşça müçtehit kadınlardandı, ancak Ubeydullah bin Ziyad onun öldürülmesinden söz etmiş idi. Ebu Bilal ona, senin takıyye yapmanda bir mahzur yoktur. Bu zorba adam senden söz etmiş, onun için gizlenmende fayda var, demiş, kadın ise şöyle karşılık vermişti, benim yüzümden başka bir kimsenin yakalanıp zor duruma düşmesinden korkuyorum. Nihayet Ubeydullah bin Ziyad onu yakalamış, ellerini ve ayaklarını kesmiş ve bu haliyle terk etmişti. Ebu Bilal Mirdas bir gün bu kadına yolda bu haliyle rastlamış ve hayretler içerisine düşüp sakalını tutarak şöyle demişti: İnsanları bu halde görmek ölümden daha mı güzeldir ey Mirdas? Elbeşcan'ın başına gelecek ölümden daha farklı bir ölümle ölecek değilim. Ebu Bilal Mirdas yolda giderken katranla sıvanmış bir deve görmüş, birden bu devenin içinde bulunduğu ıstırabın etkisinden bayılmış, ayıldığında da şu ayeti okumuştu. Gömlekleri katranlandı. Yüzlerini de ateş kaplamaktadır. İbrahim Suresi elli. O sıralarda Ubeydullah bin Ziyad haricileri bir hayli takibata uğratmış ve onlardan çok kimseyi toplayarak hapishaneleri doldurmuştu. O arada Ebu Bilal Mirdas da kardeşi Urve'nin öldürülmesinden evvel yakalanıp hapse atılmıştı.
Zindan bekçisi Ebu Bilal'in son derece ibadetine bağlı olduğunu görünce her gece çoluk çocuğunun yanına gitmesine izin vermişti. Ebu Bilal de akşam olunca çocuklarının yanına gider, sabahleyin zindana geri dönerdi. Mirdas'ın arkadaşlarından birisi Ubeydullah bin Ziyad'ın yakın adamlarından olup geceleri onunla sohbet etmekteydi. Bir gün Ubeydullah bin Ziyad haricileri öldürmek istediğinden söz etmiş, bunun üzerine de Ebu Bilal Mirdas'ın bu arkadaşı hemen evine gidip ona Ziyad'ın niyetini, haricileri öldürmek istediğini haber vermişti. O gece zindan bekçisi bir hayli telaşa kapılmış ve Mirdas'a zindana gelmemesi için nasıl haber verileceğini düşünmeye başlamıştı. Sabah Ebu Bilal Mirdas çıkıp gelmiş, zindan bekçisi ona sormuştu, valinin sizleri öldüreceği haberi sana ulaşmadı mı? La, evet, ulaştı diye cevap vermiş zindancı. Fakat buna rağmen geldin deyince Mirdas şöyle karşılık vermişti, evet geldim, çünkü bana yapmış olduğun iyiliklerden dolayı cezaya uğratılıp da başına bir felaketin gelmesini asla istemedim. Ertesi gün Ubeydullah, haricileri tümüyle öldürme kararı vermiş, Ebu Bilal Mirdas'ın öldürülmesine sıra gelince zindan kapıcısı Ubeydullah'ın süt kardeşi olması hasebiyle ortaya atılmış ve aralarında olup bitenleri Ubeydullah'a anlatarak ona şefaat etmişti. Bunun üzerine Mirdas affedilip serbest bırakıldı. Ebu Bilal Mirdas, daha sonra Ubeydullah bin Ziyad'ın korkusuyla kırk arkadaşıyla birlikte çıkıp Ahvaz'a gitmişti. Yolda rastladığı Beytülmal mallarından kendisine ve arkadaşlarına yetecek bir miktar alıp gerisini iade etmişti. Ubeydullah bin Ziyad Mirdas ve arkadaşlarının kaçtıkları haberini alınca Eşlem bin Züra el-Kilabi komutasında bir grup askeri Hicri altmışıncı yılda üzerlerine göndererek onları bertaraf etmek istemişti. Başka bir rivayette ise bu haricilerin üzerine giden komutan Ebul Husayn et-Temimi olup yanında iki bin kadar asker vardı. Ebu Bilal'in yanına vardıklarında Allah rızası için kendisiyle savaşmamalarını rica etmiş, fakat onu asla dinlememişler ve komutan Eşlem bin Züra onları cemaate katılmaya davet etmişti. Onlar, bizleri o fasık İbn Ziyad'ın yanına tekrar geri götürmek mi istiyorsunuz, demişler ve bu arada Eşlem'in adamlarından birisi attığı bir okla Ebu Bilal'in adamlarından birini öldürmüştü.
Bunun üzerine Ebu Bilal adamlarına, önce onlar size saldırdılar, demiş, onun bu sözü üzerine hariciler son derece şiddetli bir şekilde Eşlem ve adamları üzerine saldırmış, onları büyük bir hezimete uğratmışlardı. Eşlem ve arkadaşları yenik düşmüş bir şekilde Basra'ya geri dönmüşler. Ubeydullah bin Ziyad Eşlem'i kınayarak, yanında iki bin kişilik bir asker varken kırk kişi seni mağlup etti değil mi? Demek ki sende hiç hayır yokmuş, demiş. Eşlem de şöyle cevap vermişti, ben onların elinden sağ salim kurtuldum ya. Beni kınaman onların elinde ölüp de hayırla yad etmenden yine daha iyidir. Bu olaydan sonra Basralı küçük çocuklar Eşlem bin Züra'yı gördüklerinde şöyle bağırırlardı, bak, bak. Ebu Bilal arkandan geliyor. Eşlem bu durumu Übeydullah bin Ziyad'a bildirmiş, o da çocukların böyle demelerini yasaklamıştı. Bu olay üzerine bir harici şu beyitleri söylemişti. Sizin zannınıza göre iki bin mü minimum kişi kırk kötü adamı öldürecekti. Hayır, yalan söylediniz. Durum sizin zannınız gibi değildir. Hariciler mümin kimselerdir. Asıl önemlisi küçük bir grubun bildiğiniz gibi büyük bir gruba karşı zafer kazanmasıdır. Bu yılın diğer olayları. Bu yılda hac emirliği görevini Velid bin Utbe ifa etmişti. Ashab-ı kiramdan olup Sıffin Savaşı'nda Muaviye'nin yanında yer almış olan Ukbe bin Amir el-Cüheni bu yılda vefat etmişti. Yine bu yılda Hazreti Ayşe, radiyallahu anhe vefat etmişti. Aynı şekilde ashab-ı kiramdan olan Semure bin Cündeb, Malik bin Ubade el-Gafiki de bu yıl içinde vefat etmişlerdir. Yine bu yılda vefat edenlerden birisi, Basra kadısı Umeyye bin Yesribi'ydi. Onun ölümü üzerine Basra kadılığına Hişam bin Hubeyre getirilmişti.